İçsel motivasyon ve ilham verme. Kendinizi gerçekleştirdiniz. Motivasyonunuz çok yüksek. Elinizden gelen her şeyi yaptınız. Ve bu içsel motivasyon, içsel disiplinle başardıklarınızın hikayesini paylaşıyorsunuz. İnsanlar sizi hayranlıkla takip ediyor. Bunun olması için, geliştirdiğiniz disiplinlerin harekete geçmesi için nasıl bir hikaye yazabilirsiniz? Neleri başardınız? Hayır, şimdi düşünün. Neyi gerçekten başarmak istiyorsun? Bunun bedelini ödemeye hazır mısın? Buna ne kadar zaman, enerji harcıyorsun? Kendi hikayeni yazmak isteseydin, bomboş bir deftere kendi hikayeni yazmak isteseydin nereden başlardın? Şimdi ve buradayı yönetmek, geleceğe ait muhteşem hikayelerin insanlarca konuşulmasını ister misin? İlham vermek ister misin? Mutlaka ve mutlaka bir başarı hikayesi yazman gerekir. Bu hikayeler insanları her zaman güçlü tutmuş ve başarmış insanların hikayeleri vardır. Mustafa Kemal Atatürk Çanakkale Savaşı'nda hikayesini yazdı. Eğer Mustafa Kemal Atatürk Çanakkale Savaşı'nda görev aldığında her köyde, her kasabadan insan Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıklarını görmeseydi, bilmeseydi, bu hikayeleri alıp köylerine gaziler götürmeseydi, bu hikayeler dilden dile dolaşmasaydı Kurtuluş Savaşı için insan, silah ve para bulmamız oldukça zordu. Sizin hikayeniz ne? İlham verecek, başarı elde edeceğiniz hikayeniz ne? Lütfen her yere yazın. Ben bu konuda insanlara ilham veriyorum. Ben bu konuda kendimi geliştiriyorum. Ben bu konuda, konuda Ben bu konuda kendime yatırım yapıyorum. Haydi ilham vermek, insanların hayatına dokunmak için önce kendi hikayeni tasarla. Eğer tutkularını ve vizyonunu çok güçlü bir hale getirdiysen, tutkuların ve vizyonun kök saldıysa mutlaka ve mutlaka bunu başka insanlarla paylaş. Tutkuların o kadar güçlü olsun ki insanlar tutkularına saldırdığında özgüvenin kırılmasın. Yeni savunma alanları bulmuş ol. Tutkularını paylaşırken negatif ya da pozitif insanlardan koruyabilecek kadar güçlü hale getir. İnsanlara ilham vermek ve etkilemek isterseniz kendinizi çok net ifade edebilen iletişim sihirbazı olmanız gerekir. İnsanlar sizinle birlikteyken algılayabilmeli ve motive olmalıdır. Bunu yapabilmek için teknik olarak başka insanlara ilham verirken, onları motive ederken farkında olmadan bu insanların da sizden ilham aldığını göreceksiniz. Her zaman coşkulu olun. İfadeleriniz çok net, anlaşılır ve basit olsun. dört yaşında çocuğa konuşur gibi anlatın. İyi bir iletişim sizin ilham vermenizi, etkilemenizi ve etkileşim gücünüzü arttırmanızı sağlayacaktır. İlham verirken eylemlerinize bakıldığını bilin. Yani ne söylediğinizden daha çok ne yaptığınızla ilgilenecek insanlar. Bir rol model misiniz? Örnek bir insan mısınız? Sizi takip edenler sizden nasıl bir katma değer elde ediyor? İlham alabilmek için kapılarınız herkese açık mı? Yüreğinizi açtınız mı? İnsanlar kimlerden etkileniyor? Nasıl etkileşim sağlıyorlar? Bunların farkına varın ve bu rol model olmak için yürüyüşünüze devam edin. Başka insanları destekleyici olun. Gördüğünüz kişiyi bugünkü durumuyla değerlendirmeyin, yargılamayın. beş yıl sonra nerede olmasını istiyorsanız oradaymış gibi davranın.
İnsanları desteklerken içinde bulunduğu durum ya da geçmişindeki bilgilerinizle harekete geçmeyin. O insana beş yıl sonra, on yıl sonra olabileceği en iyi yerdeki insan gibi davranın. Bu sizin ilham vermenizi, ateşlemenizi ve coşku yakıtı vermenizi sağlayacaktır. İnanın, hangi insana böyle davranırsanız mutlaka ve mutlaka siz de karşılığını alacaksınız. Pozitif bir ortam oluşturun. İnsanlar sizinle bulundukları yerde mutlu olsun, kendilerini özgürce ifade edebilsin ve sizinle yan yana gelebilmek için çok daha istekli olsunlar, çok daha arzulu olsunlar. Böyle bir pozitif ortam oluşturduğunuzda insanların size bakışı farklı olacaktır. Bunun için ne mi yapabilirsiniz? Şu sorular sorabilirsiniz, iyi dinleyebilirsiniz. Örneğin insanlara hayallerini sorun. Bu hayallere nasıl varacağını, yolculuğun nasıl süreceğini sorun ve sürekli insanlarla temasta kalın. Yine karşımızdaki kişiye ilham verirken geri bildirim alabilir, geri bildirim verebilirsiniz. Ancak geri bildirim istemeyen insanlara zorla danışmanlık yapmayın. Bu rolü zorla üstünüze almayın. İnsanların sizden geri bildirim isteyecek hale gelmesi gerek. Uzmanlığınızı, profesyonelliğinizi, kolaylaştırıcılığınızı, deneyimlerinizi iyi satın. Bunları ucuza satmayın. Eğer bu şekilde davranırsanız hem kendi içsel motivasyonunuz her zaman yüksek kalacaktır. Çünkü talep göreceksiniz. Hem de karşınızdaki insanlar siz konuşmaya başladığınızda susup sizi dinleyecektir. Öyle bir duruma gelinceye kadar insanların hayatına dokunmaya, hayatına değer katmaya, sorunlarını çözmeye devam edin. Çünkü başkalarının sorunlarını çözmek aslında en iyi öğrenme yoludur. Bu sorunları çözerken kendi sorunlarınızı çözdüğünüz gibi duygusal bir baskı altında olmazsınız. Bir danışman gibi, uzman gibi davranırsınız. Geçmişte bu tür sorunları çözdüğünüz için içsel motivasyonunuzun sürekli yüksek kalmasını. Var mısınız? Tutku ile içsel motivasyon arasında nasıl bir bağlantı vardır? Tutku, insanların derin bir amaç uğruna istediklerini yapabilmesidir. Bu amaç ve derinliğe sahipseniz bunları besleyecek olan en önemli kaynak içsel motivasyonunuzdur. Çünkü tutkular başkalarına anlatılacak <clears throat> çünkü tutkular başkalarına paylaştı Çünkü siz tutkularınızı başkalarına paylaştığınızda dışarıdan negatif insanlar tarafından motivasyon dışı bir saldırıya uğrayabilirsiniz. Türkiye'de insanların büyük bir çoğunluğu bir şeyi anlattığınızda size nasıl yapılamayacağını anlatırlar. Ve daha önemlisi, bugüne kadar bu işle ilgili herhangi bir başarısı olmamış bir insan size ne yapmanız gerektiğini, nerede eksik olduğunuzu anlatır. Örneğin hayatı boyunca kitap yazmamış bir kişi size kitap yazma konusunda ders verebilir, eksiklerinizi anlatmaya çalışabilir. O nedenle siz içsel motivasyon yolculuğunuzda tutkunuzu çok canlı tutmanız gerekir. Çünkü bu yolculukta tutkularınız canlı değilse, tutkuyla içsel motivasyon arasındaki bağınız koparsa mutlaka ve mutlaka eylemsizlik kararı alırsınız ve harekete geç Ve harekete geçmez, beklemede kalırsınız. Çünkü motivasyonunuz güçlü değilse, içsel motivasyonunuz güçlü değilse şartların olgunlaşmasını beklersiniz. İlham perisinin gelmesini beklersiniz. Dışarıdan bir elin, sihirli bir elin size değmesini beklersiniz. Ve işte bu anda sadece ve sadece mazeretlere ve bu anda sadece ve sadece mazeretlere odaklanır. Sonuçların resimlerini görselleştiremezsiniz. Tutkularınızı canlı tutun. Tutkularınızı harekete geçirecek içsel motivasyon kaynak ve kanallarını hızlı bir şekilde bulun. Eğer bu kanalları benimle paylaşmak isterseniz keyifle okumaya hazırım. Tutku, bireyin hedefe yoğun bir ilgi göstermesi ve bağlılık sağlamasıdır. Bu kişinin o işi yaparken kendini kaybetmesidir. Michelangelo Sistina Şapeli'ni tam dört yıl on altı saat yatarak yaptı. Ve inanılmaz bir disiplin, içsel motivasyonla kendi hayatını gerçekleştirdi. Çünkü böyle bir işi yapabilmek için çok büyük bir tutku bazen yetersiz kalabilir. Bu tutkuyu ateşleyecek içsel motivasyon her an sürdürülmesi gerekir. Düşünsenize on altı saat boyunca yatarak resim yapıyorsunuz. Ve bu dört yıl sürüyor. Sistina Şapeli bittiğinde herkes Michelangelo'nun zayıfladığını, yaşlandığını görüyor. Michelangelo çok mutludur. Çünkü isteğini yerine getirmiştir. Tutkusunu gerçekleştirmiştir. Tutku duygusu insanı derinden etkiler ve harekete geçirir.
Tutkulu insan asla ve asla ya yapamazsam, ya kötü olursa diye sorgulamaz. Nasıl yapabileceğini düşünür. Çünkü ona ait motivasyonu vardır. Ona ait içsel motivasyonunu canlı tuttuğu için tutkuludur. Tutkulu olduğu için de içsel motivasyonu her zaman artarak devam eder. Siz lütfen her an canlı tutabileceğiniz, gece saat üçte birisi sizi kaldırdığında, sarstığında söyleyebileceğiniz en az üç tutkunuz olsun. Bu tutkularınızı canlı tutun, fotoğraf haline getirin, görselleştirin. Bu tutkularınızı inanılmaz bir şekilde besleyin. Bütün saldırılara karşı tutkularınızı canlı tutun, koruyun ve ondan sonra insanlarla paylaşın. Tutkulu insanlar yüksek bir doyum hissine sahiptir ve kendilerini tatmin etmeyi bilirler. Başardıklarında ne yaşayacaklarını canlı tuttukları için, bildikleri için mutlaka ve mutlaka bu tutkularıyla yaşamayı öğrenirler ve bunun hazzını, keyfini yaşarlar. Tutku ile içsel motivasyon arasındaki bağ, kişinin kendini bulması, başarmasını, kişinin kendini bulması, başarı hazzı yaşaması için önemli bir bağlantıdır. Bu bağlantıyı asla ve asla koparmayın. Pozitif diyalog nasıl kurulur? Kendinle konuşma. İçsel motivasyon için kendinize şefkatli davranın. En değerli varlığa, yani kendine iyi davran. Olumlu bir dil kullan. Çünkü bu senin ruhsal durumunu ve doğal olarak içsel motivasyonunu çok etkileyecek. Kendine acımasız davranma. Kullandığın kelimeler sihirlidir. Kendinize karşı hem gerçekçi hem iyimser olun. İkisini yan yana taşıyın. Gerçekçilikten çok uzak, hayalperest ya da çok kötümser bir insan olarak içsel motivasyonunuzu canlı tutamazsınız. Hem gerçekçi hem de iyimser olmayı hızlı bir şekilde öğrenin. Çünkü gerçeklerle yüzleşecek bir güce sahip olabilmek için gerçekleri görmeyi, gerçekleri masaya yatırmaya ihtiyacımız var. Bununla birlikte her durumda pozitif bakabilmek için iyimserliğe de ihtiyacımız var. İkisini aynı cebinizde taşımayı unutmayın. Hızla kendinizi iyileştirmeyi öğrenin. Başkalarına fazla ihtiyaç duymadan kendinizi iyileştirmeyi öğrenin. Kendinize karşı ön yargılardan kurtulun. Olumsuz ön yargılarınız varsa Bunların hızla farkına varın. Ben yapamam, benim yetiştirdiğim ortam uygun değil, şartlar uygun değil, bunu mutlaka benden başkası yapabilir gibi olumsuz ya ön yargıları zihninizden atın. Okuduğunuz okul farklı olabilir, yetiştiğiniz çevre farklı olabilir, annenizin babanızın meslekleri farklı olabilir. Şu an içinde bulunduğunuz durumlar farklı olabilir. Bunlar sizin yapamayacağınız anlamına gelmez. Bunlar daha iyi yapabilmek için farkına varmanız gereken içsel motivasyon yolculuğunda her zaman yaratıcı ve çözüm odaklı olmanız gerekir. Daha iyi ne yapabilirim? Daha iyi ne yapabilirim? Daha iyi ne yapabilirim? Başka, başka, başka diye kendinize sürekli sorular sorun. Yaratıcılığınızı geliştirdiğinizde, çözüm odaklı bir bakış açısı geliştirdiğinizde işleri yönetmeniz, motivasyonunuzu canlı tutmanız oldukça kolay olacaktır. Empati sürekli karşı tarafa yapılan bir olay değildir. Kendinize empati yapın. İçsel diyaloglarınızda kendinizle farkındalığınızı, kendinizle içinizde bulunduğunuz durumu düşünün. Yakın bir zamanda kendinize karşı empati yaptınız mı? Karşındaki seni hiç konuştun mu? Ona nasıl davrandın? Başkalarına empati yapmak kolay. Başkalarının farkına varmak, onları koşulsuz kabul etmek kolay. Eğer sen kendine karşı yüksek bir empati gücüne sahipsen olaylar çok farklılaşacak.